Nazım Maviş, Sinop Milletvekili. Buyurunuz Sayın Maviş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisi adına söz almış, grup önerisiyle ilgili AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, 65. hükümetimizin insani kalkınma başlıklı bölümünün ilk cümlesi, insani kalkınma hedefimizin temelini eğitim oluşturmaktadır cümlesiyle başlamaktadır. Dolayısıyla 65. hükümetimizin öncelikleri arasında eğitim politikaları insani kalkınmanın temelini oluşturan politikalar olmak bakımından fevkalade merkezi bir yer işgal etmektedir. AK Parti hükümetleri olarak eğitimi uzun vadeli bir bakış açısıyla geleceğimize yatırım olarak kabul ediyoruz. Eğitimi insanımızın yaşam kalitesini yükselten, ülkemizin insan kaynağını çağdaş dünya ile rekabet edebilir donanıma kavuşturan ve hayat boyu süren bir süreç olarak görüyoruz. Biz sosyal ve ekonomik kalkınmada sahip olduğumuz en önemli zenginliğimizin insan kaynağımız olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle AK Parti hükümetlerinin temel önceliği hep insana yönelik yatırımlar olmuştur. 2002'den bu yana her yıl bütçeden en büyük payı milli eğitime ayırmamızın temel nedeni bu bakış açımızdır. Değerli milletvekilleri, 14 yıllık iktidarımızda eğitim politikalarımızı 3 temel ayak üzerine inşa ettik. Bunlardan ilki öncelikle eğitimde nitel ve nicel kaliteyi artırmaya amaçladık. İkinci olarak eğitime erişimde fırsat eşitliği sağlamak ve vatandaşlarımızın eğitim maliyetlerini azaltmayı hedefledik. Üçüncü temel hedefimiz ise demokratik, sivil, özgürlükçü bir eğitim ortamını hazırlamak oldu. Bu üç temel eksen içerisinde en önemli aktör olarak öğretmenleri gördüğümüzü buradan ifade etmek istiyorum. Öğretmeni uyguladığımız bütün eğitim politikalarının merkezinde görüyoruz. Değerli milletvekilleri, öğretmenlik mesleğine verdiğimiz bu önemden dolayı mesleğin kıymetine sadece mali ve sosyal haklar çerçevesinde bir değer biçilemeyeceğine inanıyoruz. 21. yüzyılda küreselleşme ve bilişim teknolojileriyle birlikte ortaya çıkan değişim eğilimleri yalnızca insanların günlük yaşam alışkanlıklarında bir değişim yaratmamış, içinde eğitimin de yer aldığı birçok sektör için paradigmatik bir kaymayı da beraberinde getirmiştir. Öğretmenlik mesleği bu değişimler çerçevesinde yeni bir anlam kazanmıştır.
Geleneksel öğretmenlik rolü değişmiştir. Öğrencilere kazandırılması gereken becerileri kılavuzlamak için değişimi okuyabilmek, sürekli kendini geliştirmek, empatik olmak, etkili iletişim kurabilmek ve problem çözmek gibi liderlik becerileri öğretmenliğin mesleki teknik özelliklerinin bütünleşik bir parçası olmuştur. Artık entelektüel yönden gelişmiş, estetik duygusu olan ve gücünü yetkisinden değil, yarattığı etkisinden alan yeni bir öğretmen modeli vardır. Bu o öğretmen modelinde mesleki saygınlık ve statü, liderlik becerileri üzerine kurulu uzman gücüne dayanmaktadır. AK Parti olarak bu çerçevede öğretmenlik mesleğinin saygınlığını, verimliliğini, uzmanlığını ve etkinliğini daha da artırmak önceliklerimizdendir. Bu amaçla öğretmen strateji belgesini hazırlayıp yürürlüğe koyacağız. Geçmişten bugüne hayata geçirilen reform projeleri dikkate alındığında dünyadaki eğitim sistemlerinin başarısı öğretmenlerin kapasitelerinin gelişmesine ve sistemin tüm bileşenlerinin yükselen bu yeni paradigmanın gereklerine göre yeniden yapılandırılmasına bağlıdır. Hükümetimiz bu politika perspektifinde öğretmen strateji belgesini hazırlarken toplumun tüm kesimlerinin görüşlerine açık ve katılımcı bir yöntem takip etmiştir. Öğretmen strateji belgesi üç temel amaç için hazırlanmıştır. Birincisi, her sınıfa yüksek nitelikli öğretmenin erişimini sağlamak. İkinci temel amaç, öğretmenlerin kişisel ve mesleki gelişimini sürekli kılmak. Üçüncü temel amaç da öğretmenlik mesleğine yönelik algıyı iyileştirmek ve öğretmenlik mesleğinin statüsünü geliştirmek olmuştur. Strateji belgesinin yanı sıra öğretmenlerimizin niteliğini artırmak için Öğretmen Akademisi'nin kurulması çalışmaları Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından tamamlanmak üzeredir. Tabii biz mesleğin saygınlığını sadece mali ve sosyal haklarla ölçülemeyeceğini belirttik. Ancak AK Parti hükümetleri döneminde tüm bunlara rağmen öğretmenlik mesleğinin saygınlığının önemli bir parçası olarak gördüğümüz ekonomik ve sosyal iyileşmelerle ilgili de çok büyük adımlar atılmıştır. Bu çerçevede 28 Şubat mağduru öğretmenlerimiz mesleklerine geri dönmüşlerdir. Öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz için başörtüsü yasağı kaldırılmıştır. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı azaltılmıştır. Şu anda biraz önce atanamayan öğretmenlerden bahseden arkadaşlarımıza hitaben söylüyorum. Şu anda görevi başında olan 892.956 öğretmenden 542.036'sı AK Parti iktidarı döneminde atanmıştır.
Yani göreve geldiğimizdeki mevcut öğretmen sayımızdan çok daha fazlasını 14 yılda atadık. 14 yıldan önceki dönemde 400 bin öğretmen varken 14 yıldan önceki koca uzun bir zaman aralığından bahsediyoruz. 400 bin öğretmen varken 14 yılda 500 küsür bin ilave öğretmen atanmış ve şu anda norm kadro doluluk oranı açısından bakıldığında 30 bin öğretmen, son yaptığımız 30 bin öğretmen atamasıyla birlikte ülke genelinde norm kadro doluluk oranında rekor seviyeye ulaşılmış ve %93'lere varılmıştır. Aynı zamanda 2705 engelli kardeşimizin ve 950 milli sporcumuzun da öğretmen olarak ataması yapılmıştır. Göreve yeni başlamış bir öğretmenimizin maaşı 2002'de 470 TL iken 2016 yılı itibariyle %444 artırılmıştır. 2002 yılında ek ders ücretinin saati 2.75 TL iken 2016 yılında 10.47 TL'ye yükseltilmiştir. Bu durumda haftada 15 saatten ayda 60 saat ek ders veren öğretmenimizin ek ders ücreti 2002 yılında 165 TL iken 2016 yılı itibariyle %280 artışla 628,49 TL'ye yükseltilmiştir. Tüm öğretmenlere her eğitim ve öğretim yılında bir defa eğitim ve öğretim yılına hazırlık ödeneği ödenmektedir. Nöbet görevini fiilen yerine getiren müdür yardımcıları ile öğretmenlere 2016 yılında haftada 2 saat, 2017 yılında ise haftada 3 saat ek ders ödemesi kararlaştırılmıştır. Öğretmenlerin hafta sonu girecekleri kurslarda alacakları ek ders ücreti de %100 artırılmıştır. Değerli arkadaşlarım, 29 Mayıs Fetih 563. yıl dönümünü kutladık. Fetih'in 563. yıl dönümünde milli eğitim politikalarımızın en önemli vizyon projelerinden bir tanesi Fatih Projesi'dir. Fatih Projesi kararlı bir şekilde yürütülmektedir. EBA'yla, etkileşimli tahtalarla, tablet bilgisayarlarla ve donanımlı içeriklerle birlikte yeni fetih nesillerini yetiştirecek muhteşem bir proje bu hükümetin kararlılığıyla devam etmektedir. Aynı şekilde burada sınav sistemlerinin değişikliklerinden söz eden arkadaşlar oldu. Bakın, çocuklarımızın sınav stresinden kurtulması için, çocuklarımız üzerindeki sınav baskısını azaltmak için TEOG sistemi getirildi. Okul odaklı, ders odaklı ve telafisi mümkün olan bir sınav sistemine geçilmiş oldu. Aynı şekilde kim olursa olsun, hangi odak olursa olsun meşru bir hükümeti devirmek gibi bir gayeyle hareket eden her kesimle nasıl bugüne kadar mücadele etmişsek, milli eğitim sistemi içerisinde de paralel yapıyla olan mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdürüyoruz. Bu mücadelenin odağında AK Parti'nin 14 yıllık iktidarı döneminde verdiği vesayetle mücadele anlayışı vardır.
Geçmiş dönemlerde vesayet mekanizmalarıyla, vesayet odaklarıyla nasıl mücadele ettiysek aynı şekilde bugün de yeni bir vesayet odağı olarak karşımızda olan ve bir darbe teşebbüsünün ürünü olarak sahneye çıkmış bulunan paralel yapıyla da aynı kararlılıkla mücadele edeceğiz ve milli eğitim sistemimiz içerisinde de paralel yapının gayrimeşru hangi uzantıları varsa bunları birer birer temizleyeceğiz. Ümit ediyoruz ve inanıyoruz ki eksiklerimiz tabii ki vardır. Bu eksikleri 14 yıllık milli eğitim politikalarımız içerisindeki bütün kararlı dönemlerde olduğu gibi bundan sonra da sürdüreceğiz. Şunu ifade ederek sözlerimi kapatmak istiyorum. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri içerisinde eğer bir istatistik yapacak isek Milli Eğitim Bakanlarının görevde kalma süresi açısından en uzun dönemin AK Parti iktidarları dönemi olduğunu rahatlıkla göreceğiz. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu 1920'den sonraki 20 yıllık dönemde yaklaşık her bir Milli Eğitim Bakanı'nın süresi ortalama 1,5 yıl olmuştur. Yine Ecevit'in başkanlığındaki hükümet döneminde 2,5 yılda 3 tane Milli Eğitim Bakanı değişmiştir. Ben bu vesileyle yeni seçilen, yeni göreve gelen Milli Eğitim Bakanımıza da hayırlı olsun diyor ve öğretmenlerimize başarılı bir yeni eğitim öğretim dönemi Eylül ayından itibaren diliyor. Hepinizi
Teşekkür ederim Sayın Maviş.